Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mete Kayagil hakkında. Evet, Mete Kayagil diyorum ama kendisi benden büyük, saygı duyuyorum. Arada sırada ondan nefret ettiğim oldu mu oldu. Hatta öyle ki adamın o kadar çok takipçisi var ki. Abi yani saygı duyuyorum sana. Yani bizim okulda bile seni açıyorlar. Gerçekten. Şimdi bu videoda bir şey anlamayabilirsin Mete abi. Eğer bu videoyu izleyeceksen, ki büyük ihtimalle izleyeceksin. Çünkü arkadaş Skibidi Toilet videosu var. Bilmiyorsundur diye söyleyeyim dedim. Çünkü sen bu tarz şeylere ilgi duymazsın zaten. Sen daha çok böyle Z kuşağına falan yani. Yanlış anlama ama Z kuşağına daha çok ilgi duyarsın. Evet, bugünkü videomuzun konusu, artık çok boş yapmadan geçelim videomuzun konusuna. Videomuzun konusu Mete Kayagil neden bu halde? Mete Kayagil aslında ilk başta iyi içerik çeken bir adamdı. Ama şu shorts videoları yüzünden ve takipçileri onu şımarttığından dolayı, yani bu benim tahminim, <clears throat> onu şımarttığından dolayı Mete abi şu anda bu halde arkadaşlar. Yani aslında Mete abinin bir suçu yok. Siz bunları izledikçe, yani siz bunları izlemeye devam ettikçe ve sevdikçe Mete abi bunu yapmaya devam edecek. Yani siz Mete abiye kızıyorsunuz mesela, adam çok küfür ediyor işte, çok küfürbaz diyorsunuz değil mi? Hayır. Yani başkaları da küfür ediyor. Mesela Recep İvedik falan da küfür ediyordu. <clears throat> Ama ona komik diyorsunuz. Ama işte ne yaparım, Mete Kayagil de küfür ediyorsa zaten adam sansürlüyor yani. <clears throat> Ama tabii ki küfür etmek ayıp. Yani çocuklara, yani Mete abicim, eğer çocuklara özel video yapıyorsan sen, ki büyük ihtimalle çocuklar için, çünkü efektlerden anlaşılıyor. Yani küfür kullanma bence. En iyisi bu. Küfür kullanma bak. Çünkü çocuklara kötü örnek olabilir bu küfürler. Yani sana kısacası Mete abi şu tavsiyede bulunuyorum. Büyük ihtimalle sen yapmıştın böyle bir topluluk ama bak nasıl bir topluluk söyleyeyim sana Mete abi, izliyorsan. Şimdi şöyle bir şey olması lazım. Sen toplulukta takipçilerine de şöyle sor. De ki nasıl içerikler seviyorsunuz? Nasıl videolar seviyorsunuz? Ve sen de takipçilerinin Eğer çoğu takipçi veya bir sürü takipçin, yani bütün takipçilerin aynı şeyi sevdiklerini öğrenirsen Mete abi, sen şöyle yap. Onların ortak sevdiği o içeriği yap. Yani eğer onu yaparsan daha çok izlenme alırsın. Daha çok saygı kazanırsın. Yani sana tavsiyem bu. Yani mesela ben de sana arada sırada sinirleniyordum. Yani bu Genze ekibi falan şeyi böyle çok saçma diyordum ama her neyse. Şimdi bir de Mete Kayagil'in şu videolarına bakalım. İlk öncelikle Shorts videosunu açalım. Evet, şu anda ekranda gördüğünüz videolar büyük ihtimalle Mete abinin şu an yeni videoları. Ama ben yine de bunları açtım. Bunları seçtim. Her neyse. Şimdi adam ilk Shorts videolarında bunları çekiyordu. Peki uzun videolarda nasıl video çekiyordu onu söyleyeyim peki. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Yani Mete Kayagil eskiden daha iyiymiş arkadaşlar. Bakın yani görmüş olduğunuz gibi yani adam eskiden çok daha iyiymiş. Adam eskiden daha güzel içerikler yapıyormuş. Yani şu anki içeriklerinden bile daha güzel. Ama siz ne yaptınız? Bu adamı şımarttınız. Peki ya. Evet, görmüş olduğunuz gibi o zamanlar sanırım şey yokmuş arkadaşlar. Akrabalar serisini yapıyormuş Mete abi eskiden galiba. Her neyse. Şimdi bu adam bundan bakın. Yasa nasıl kazanılmaz. Böyle videoları varmış. Adam ilk başta o kadar iyiymiş yani. Ama sonra adam buna dönüştü. Adam bundan buna dönüştü lan. Buna dönüştü bildiğin. Kim bilir o zamana kadar fotoğrafı nasıl Mete abinin. Yani Mete abi bence takipçilerinin ortak sevdiği şeyler yap. Böyle Genze gibi içerikler bence çok yapma. Yani mesela diyeceksin ki şimdi oğlum madem o zaman öyle ortak sevdikleri bir şey yaparsa ve Genze'ye ne olacak?
Şöyle bir şey var Mete abi. Hem takipçilerin sevdiği başka bir video yap. Hem de Gen Z yap. Yani ikisini de yap. Yani ikisini ayrı ayrı yap. Birisini bir gün, birisini bir gün yaparsın. Sana tavsiyem bu. Bu şekilde eski takipçilerini geri kazanırsın. Yani şu anda bayağı takipçim var. Ama eski haline kavuşmak istiyorsan bunu yap. Yani kendine çeki düzen vermek istiyorsan bunu yap Mete abi. Yani bunu saygıyla söylüyorum. Yani umarım beni anlarsın Mete abi. Her neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.